korktunuz değil mi? Ali Hüroğlu. Ndan. Ali Hoca var ya Ali Hoca. Ali Hüroğlu. Benim öz be öz abimmiş lan. Yakışmaz sana Vedat. Yakışmaz. Bu iş çok uzadı. Ama artık bitecek Ali Hüroğlu. Seviyor lan. Seviyor. Vallahi seviyor, billahi seviyor. Ama bundan sonra tövbe. Sormadan etmeden hiçbir şey yapmayacağım. Oğlum vallahi seviyor lan. Seviyor oğlum. Vakit geldi. zorundayım pilot. Babamızın mezarında rahat uyuması için kanının yerde kalmaması için yapmak zorundayım kardeşim. Bunu yapman lazım Vedat. Yapabilirsin. Hadi oğlum. Oğlum sen o silah neden benim abime doğrultuyorsun lan? Hı? Bana bak oğlum. Sen benim abimi vuracaktın lan. Gözünü kaçırma lan. Bana bak. Gözümün içine bak. Sen benim abimi vuracaktın lan. Cevap ver lan. Evet lan evet vuracaktım. Abini vuracaktım var mı? Neden lan? Neden? Neden oğlum? Merak mı ediyorsun lan? Ha? Merak mı ediyorsun? Uzatma evlat. Cevap ver. Kıskançlıktan delirdin mi oğlum sen? Sen benim abime nasıl silah doğrultursun lan? Ha? Cevap ver lan bana! Asıl sen bana cevap ver pilot. Bana kendine verdiğin sözü tutacak mısın, tutmayacak mısın? Ha? Ne sözü? Babamın Babamızın katilini bulduğunda kafasına sıkacağım diye ettiğin yemini tutacak mısın? Kafa kafaya verip gözyaşları içinde mezarın başında ağlarken ettiğimiz yemini tutacak mısın yoksa yutacak mısın? Ha? Ne diyorsun oğlum sen? Babamızın katilini bulunca öldürecek misin? Öldürmeyecek misin pilot? Oğlum. Ne diyorsun Vedat? Cevap ver bana! Evet lan! Evet! Öldüreceğim. İyi o zaman. Babamızın katili abin. Ne diyorsun oğlum sen? Ne saçma oluyorsun lan sen? Duydun lan işte. Duydun. Babamızın katili abin. babamız Erniko'nun katili abi. Abin Ali Hüroğlu. Benim abim. Benim abim. Babamızın katili öyle mi? Oğlum sen kıskançlıktan delirdin mi lan? Gözün başka bir şey görmüyor mu lan senin? He? Manyak manyak konuşuyorsun. Lan. Oğlum yoksa uygar mı söyledi lan sana bunları? Bana da söyledi. Ben yedim mi? Hayır. Ben inanmadım. Tanazan adamıyla da konuştum pilot. Lan o da hikaye. Tarat Kurt Bey'i satmak için kurdu bu tuzağı. Lan oğlum anlamıyor musun? Bunların hepsi çakal lan. Sen nasıl düşersin oğlum bu tuzağa? Abimi indiremediler. Hepsini bizim üstümüzde saldılar. <laughs> ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.